Efendim saatlerimiz 18'i gösteriyor. Ben Meltem Acet, akşam haberlerinin ikinci dilimiyle karşınızdayız. Hemen başlayalım gelişmelerle. Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon son 40 yılın zirvesine çıktı. Aralık ayı yıllık enflasyonu açıklandı ve %7 olarak açıklandı bu rakamda. ABD'de tüketici fiyatları Aralık ayında %0,5 ile beklentilerin üzerinde bir artış yaşadı. Yıllık enflasyonsa 1982'den bu yana en yüksek seviyesini gördü. Barınma ve ikinci el araç fiyatlarındaki artışlar tüketici fiyatlarındaki yükselişte etkili oldu. Yıllık bazda tüketici fiyatlarının yükselmesi üzerine de ABD Merkez Bankası'nın faiz oranlarını yükseltmeye başlayacağı yorumları yapıldı. FED faiz kararı biliyorsunuz 25-26 Ocak tarihlerinde yapılacak olan yılın ilk toplantısının ardından kamuoyuyla paylaşılacak. İkinci toplantı ise 15-16 Mart tarihlerinde, üçüncü toplantı da 3-4 Mayıs tarihlerinde gerçekleşecek. Evet, önemli bir gelişme Amerika Birleşik Devletleri'ndeki enflasyonun yıllık bazda %7 olması ve 40 yılın zirvesini görmesi. Şimdi neden önemli? Çünkü rekor seviyede seyrediyor bu enflasyon oranı Amerika Birleşik Devletleri için ve Fed'in açıklayacağı faiz kararını da etkileyebilir. Ve tabii tüm bu gelişmeler de altına yansıyabilir ve diğer fiyatlara da etkisi olabilir. Hemen konuklarımızla değerlendirelim istedik bu gelişmeyi. Koç Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Kamil Yılmaz bizimle birlikte. Sayın hocamı göreyim. Sayın hocam hoş geldiniz Sayın Yılmaz.
Hoş bulduk Meltem Hanım.
Çok teşekkürler. Birazdan da Piri Reis Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Oral Erdoğan katılacak konuğumuz olarak. Biz sizinle başlayalım dilerseniz Sayın Yılmaz. Şimdi rakam açıklandı. Son 40 yılın en yüksek rakamı %7 yıllık bazda. Bu tabii Amerika için oldukça yüksek bir rakam. Bizi de neden endişelendiriyor? Az önce de anlattığım gibi Fed'in faiz kararı için önemli bir kriter bu. Bu sene içinde bir artırma gideceğini biliyoruz Fed'in, ancak bunun ne zaman ya da ne kadar olacağına dair herhangi bir fikrimiz yoktu ama dün bazı açıklamalar geldi. Biraz öne alınabilir mi faiz artışı? Size bu konuyu sorarak başlayayım.
Evet.
Bu arada Oral Erdoğan da, Profesör Doktor Oral Erdoğan da şu an bağlandı, Piri Reis Üniversitesi Rektörü. Sayın Hocam size de hoş geldiniz diyeyim Sayın Erdoğan.
Hoş bulduk. İyi akşamlar. Hocama da selamlar.
Çok teşekkürler. Sayın Yılmaz, sizinle şimdi biz başlayalım.
Evet.
Nasıl, ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
Son 39-40 yılın zirvesi evet, ama aslında piyasaların tepkisine de baktığımızda bugün bu veriye verdiği tepki çok da olumsuz olmadı. Çünkü beklentilerin yıllık enflasyon olarak beklentilerin üzerinde bir oran değil. Yani beklentilerle uyumlu. Geçen ay Kasım sonu itibariyle 6.8 civarında gelmişti yüzde olarak baktığınızda. Bu bir ölçüde Kasım'dan sonra artış devam ediyor ama çok güçlü bir artış yok. Çünkü Ekim ve Eylül'e göre baktığınızda o döneme göre daha hızlı bir artış gerçekleşmişti. O anlamda aylık olarak %0.9'lara çıkmıştı aylık enflasyon o dönemde. O anlamda bu biraz daha kontrollü ve piyasaların beklentileriyle de uyumlu olduğu için o anlamda Amerika'da hem borsada hem tahvil piyasalarında çok olumsuz bir tepki vermedi şu anda piyasalar buna. Ve aslında Fed'in açıklamaları geçen ayın enflasyonu açıklandıktan sonra gelmeye başlamıştı.
Hı.
Yani ne demekti? Enflasyon hızlı artıyor ve biz bunun için gerekirse Mart'ta da sonlandırabiliriz. Mart'tan önce bile sonlandırabiliriz. Bugün de Fed Başkanı Powell kongreye konuşmasında biz veriye bakacağız. Veri çok güçlü gelmeye devam ederse aksiyonumuzu daha yoğunlaştırıp daha da hızlandırabiliriz diye mesajlar verdi. O iletişimine, güçlü iletişimine devam etti bir ölçüde. O anlamda bu aslında 0.5 aylık olarak çok yüksek, doğru, ama yani geçtiğimiz aylara göre biraz daha düşük olması o anlamda da daha olumlu. Keza sadece Amerika'dan değil Çin'den de dün gelen veriler var. Çin'deki tüketici enflasyonu verileri de yine Kasım'a göre aylık enflasyon, yıllık enflasyon Çin'de %1,5, Kasım ayında %2.3'tü. Yani bir ölçüde orada da tepeden dönme var. Üretici fiyatlarında da keza aynı şekilde 12.3'ten 10.3'e düştü. 12.9'dan 10.3'e düştü. Yani bütün bunlar baktığımızda iki büyük ekonomide ısınma var ama bu ısınmanın çok da korkutulacak kadar olmayabileceğine dair veriler. Bundan sonraki ay Ocak enflasyonu da biraz daha yani 7'ler civarında olabilir. 7.1, 7.2 ya da bulunduğu yerlerde. Yani giderek enflasyon artıyor ama artış bir ivme kaybediyor. O anlamda da bu Fed'in işini verdiği mesajlarla uyumlu bir hareket tarzına gidebilir. Ben geçen ayda da çıktığım programlarda söylemiştim. Fed bu yıl 4 faiz artışına gidebilir. Yani her biri 25 baz puan diye baktığımızda bu yaklaşık %1'lik bir politika faizinde artışa gidebilir. Bütün bunlar ama beklentilere girdiği için şu anda piyasaların çok olumsuz bir tepki vermediğini görüyoruz. Hatta dolar şu anda euro karşısında biraz değer de kaybetti. O anlamda 1.14'lere çıktı.
Evet, 1.14. Hı hı.
Evet, yani o anlamda da Yani ben şu anda piyasalarda bir olumsuz bir tepki görmüyorum. Belki Oral Hocam daha farklı açıdan bakıyor olabilir. Bilmiyorum, yani onun da görüşlerini almak iyi olabilir.
Tabii ki. Çok teşekkürler öncelikle görüşleriniz için de. Piri Reis Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Oral Erdoğan'a da soralım. Açıklanan bu rakamlar yıllık %7 olarak açıklandı ama ek bir bilgiyi daha ben izleyicilerimize yine izninizle paylaşmak isterim. Gıda ve enerji hariç çekirdek olarak dediğimiz rakamsa %5,5 olarak gerçekleşti. Bundaki beklenti de %5,9'du. Bir önceki veriye baktığımızda diğerinin aksine %4,9 olduğunu görüyoruz. Yani burada biraz artarak giden bir ivme olduğunu ben gözlemliyorum. Siz nasıl değerlendirirsiniz? Hem %7'lik enflasyonu hem de çekirdekteki yani gıda ve enerji hariç olan enflasyon verisini Amerika'dakinin, bunu bir değerlendirelim. Sonra Türkiye'ye olan etkilerini, piyasalara olan etkilerini de konuşacağız. Buyurun efendim.
Öncelikle iyi yayınlar diliyorum tekrar. Dünyada çok ciddi bir enflasyon süreci yaşandığını hep beraber teyit etmiş olduk. Yani bu abartıldığı şekilde Türkiye'ye özel bir durum olmadığını Amerika verilerinin geç açıklanmasıyla birlikte biraz gecikmeli teyit etmiş oldu herkes. Bizde de önceki sürece göre Aralık'ta beklenmedik bir hareket olmuştu. İşte bakıyorsunuz ki aslında ana kaynağın, ana faktörün küresel ekonomi olduğu bir anlamda teyit edilmiş görünüyor. Bunun da ateşleyici faktörünün tedarik zinciri bozulmasıyla ilgili olduğunu düşünüyorum. Tabii ki pandemi süreciyle birlikte olan muazzam bir arz ve talep dengesi uyuşmazlığı periyodik anlamda, zamansal anlamda ortaya çıkınca bu özellikle girdi fiyatlarına esasında çok sert etkiledi. Yani üretici fiyatlarındaki anormal enflasyon oluşuyor. Tüketici fiyatları tarafındaki daha henüz tam yansımış durumda değil. Yani bu anlamda Amerika'daki üretici fiyatlarının da beklenen üzerindeki bir seviyelerde olduğunu teyit etmemiz gerekiyor. Yani olay daha çok arz kaynaklı taraftan oluşuyor ve bunun da arkasındaki ana noktanın, ben yine söylüyorum, tedarik zincirindeki bozulma sürecidir ve bu konuda dünya taşımacılığının etkisi ve rolünü daha iyi anlamak gerekiyor. Bu anlamda şimdi Amerika Merkez Bankası'na bağlama diye baktığımızda şeye dikkat ettim. 2001-2002'de de Amerika biliyorsunuz faizleri %1'lere indirdikten sonra işte tarihi düşük seviyeler deniliyor. Ne zaman artıracak, artıracak denirken 2004 sonlarına doğru işte arttırmaya başlıyorlar. Öyle her toplantıda arka arkaya artırıyorlar ki 2006'nın Mayıs'ına geldiğinizde subprime mortgage kriziyle karşılaşılıyor. Yani bu sefer Amerika sütten ağzı yanmış olarak bir olay yaşadı. Yani böyle bir tecrübesi var elinde. Bir taraftan çok arttırma veya hızını ayarlama konusunu çok konuşuyor şu anda. Hatta bir sene önceden, 1,5 sene önceden bunun dedikodusunu ortaya yayıyor, spekülasyonunu oluşturuyor. Karara herkesin eşlik etmesini bekliyor diye düşünüyorum. Bu neyi gösteriyor? Şu anki görüntü bence daha 1-2 sene öncesi %1 enflasyon seviyesinde olan bir ülkenin %7'yi yaşıyor olması muazzam bir beklenti dışı bir durumdur. Buradaki hareket hele hele bunlar ki Fed'in resmi web sayfasını açtığınızda politika faizini neye bağlıyor biliyor musunuz? Enflasyonu yönetmeye bağlıyor. Yani ben diyor politika faizimle enflasyonu kontrol ederim, yönetirim. O zaman sen %7'lik bu kadar muazzam çıkmış faizi hala negatif reel faizle nasıl sürdüreceksin? Demek ki burada agresif davranmaya devam edecek tahminindeyim. Yani hocam belki 3 belki 4 şeklinde bir ifade kullandı.
Şimdi onu soracaktım. Siz ne kadar bekliyorsunuz diye toplamda.
Ben de onu mümkün diye düşünüyorum. Hatta ben bir şey daha ekleyeyim. Belki 25 değil bir tanesi ya da ilkinde daha yüksek bir artırımla başlayabilir. Yani onun ifadelerini kullanabilirler yakın zamanda. Şu anki baktığımız hareket nerelere yansımış? 4, 3 ay 6 aydan sonraki faiz verim eğrisinde yukarı kaymanın oluştuğunu görüyoruz hafif hafif. Zaten orada kendisini gösterecek. Çünkü tahvil alım programındaki hareketle bu kendisini gösteriyor. Bir de faizdeki hareketle birlikte özellikle 10 yıllıklarda faizin yukarı gitme eğilimi yükseliyor. Yani bunu açıkça değerlendirmek gerekiyor.
Peki, çok teşekkür ederim. Şimdi biz niye konuşuyoruz? İzleyicilerimize daha iyi anlatmak açısından, yani Amerika'dan bize ne diyenler olabilir, bize etkisi ne olabilir diyenler olabilir. Şimdi bu konuyu netleştirmek istiyorum de sizlerin katkılarıyla. Sayın Yılmaz, isterseniz bunu açıklayalım. Şimdi Amerika diyelim ki bir faiz artırımına gitti ki bunu bekliyoruz, bu sene içinde 3 kez olur, 4 kez olur. O ya da bu şekilde faiz ekonomi aşırı derecede ısındığı için bir şekilde artacak. Hatta diğer ülkelerde de bir faiz artırma eğilimi olduğu için sonuçta artıracağını kesin olarak biliyoruz. Bunun Türkiye'ye olan etkileri ne olur? Bunu mu değerlendirelim isterim sizinle. Yani mesela şu an kurları çok yakından takip ediyoruz. Altın fiyatlarını çok yakından takip ediyoruz. Hatta petrol fiyatlarını da. Nasıl yansır? Bu konuda bir görüşünüzü almak isterim. Buyurun efendim.
Şimdi yani önce Oral Hocam'ın söylediği çok doğru. Yani tarihsel olarak çok yüksek seviyede, %7'ler gerçekten çok yüksek ama şu son birkaç haftalık beklentilerle uyumsuz bir veri değil bu. Ve bununla ilgili de son bir aydır Fed'in açıkladığı oyun planı ya da uyumsuz değil.
Değil.
O anlamda ben söylemeye çalıştığım bir ölçüde Fed faizi arttıracak, kaç arttıracağına veriye bakarak hareket edecek. Çin'den gelen haberler, Amerika'dan gelen haberler bak beklentilerle uyumlu piyasaların. O açıdan yani 4 beklenti artışı da şu anda korunuyor. En azından onu söyleyebilirim. Demek istediğim 4 kere arttırması 0,25'lik. Şimdi Türkiye'ye geldiğimizde ya da bizim gibi yükselen pazar ekonomilerine etkisine geldiğimizde tabii ki Amerika ve Avrupa bir sonuç olarak dünyadaki fonların temel kaynağı. Buralardaki çok düşük faizler ve uygulanan parasal genişleme operasyonları dünyaya dolar fazlasıyla bir dolar enjekte olmasına yol açtı. Ve bizim gibi ülkelere sermaye girdi. Bizim gibi demeyeyim aslında, diğer gelişmekte olan ülkelere daha çok gitti. Bize de geliyordu ama son birkaç yıldır biz ayrışıyoruz. Akranlarımızdan ayrışıyoruz ve son aldığımız kararlarla zaten yabancı sermaye ay be ay Türkiye'den çıkıyor.
Çok azaldı şu an, evet.
Yani baktığınızda finans hesabına baktığınızda Kasım ayında, Ekim ayında 300-500 hem borsada hem tahvil piyasasında satıp çıkmayı tercih ediyorlar ve Türkiye'yi bir ölçüde çok az miktarda yabancı sermaye var. Yani portfolyo yatırımları anlamında. Yani o anlamda Amerika'nın faiz artışı bizi etkileyecek belki ama eskisi kadar çok etkilemeyecek. Çünkü biz bana göre kendi politikalarımızda zaten biz piyasalarımızı bir ölçüde son birkaç aydır oldukça olumsuza yönlendirdik. Yani kur
Yani kaçan yabancı kaçtı zaten diyorsunuz, öyle değil mi?
kaçtı. Yani Amerika ama şu var, yani hiç etkilemeyecek diye bir şey yok.
Sınırlı sayıda, evet.
Etkileyecek.
Sınırlı. Hı hı.
Etkileyecek ama mesela bir 2013'teki gibi, 2013'te, 2006'daki kadar çok etkilemeyecek bizi. O zaman da Fed artış ya da 2006'da artışa gitmişti. 2013 Mayıs Haziran'ında da ben bu parasal genişlemeyi yavaşlatabilirim, satın almaları daraltabilirim diye mesaj verdi. Bütün dünya piyasaları etkilendi. Biz de etkilendik. Ama şu anda etkisi bizde daha az olacak. Yani bizim asıl işimiz kendi politikamızla. Biz kendi politikamızla ne yazık ki kendi sorunlarımızı kendimiz yaratmaya devam ediyoruz. Çözmek yerine enflasyonumuz yukarı doğru gitmeye devam ediyor. Onun için bizim işimizi biraz daha zorlaştıracak ama dediğim yani kadarıyla benim buradaki görüşüm, bilmiyorum Oral Hocam katılır mı, bizi çok da böyle bir anda sermaye çıkıp gidecek ülke çok da sorunlarla karşı zaten çok az kaldı.
Zorlaştıracak diyorsunuz.
Çıkabilen çıktı gitti yani o anlamda.
Ama şeye de gelirsem, Amerika'yı tekrar biraz daha değerlendirmemiz gerekirse, Amerika 2020'de Dünya Bankası dün rapor yayınladı. Küresel ekonomik beklentilerini yayınladı. Amerikan ekonomisi 2021'de 5.6 büyümesi bekleniyor. Daha rakamlar kesinleşmedi. Ve bu yıl 2022'de 3.7, %3.7 büyümesi bekleniyor. Ve o anlam bu çok güçlü bir büyüme. Yani Oral Hocam'ın da söylediği gibi bir ölçüde talep tarafından bir Biden göreve geldikten sonra 1.9 trilyonluk bir paket açıkladı. Herkese çek gönderdi. Bu talebi çok güçlü arttırdı. Bir de bunun arkasından beklenenin ötesinde bir arz tarafından şoklar geldiği zaman arz zincirlerindeki kırılmalar bir ölçüde hem üretici fiyatlarını arttırdı, talep de güçlü olduğu için bu talebe yansıdı. Şimdi o anlamda ama bir yerde galiba giderek bu işin sonuna doğru, yani tepe noktalara yaklaşıyoruz diye görüyor Amerika. O anlamda da piyasaların tepkisi çok da olumsuz değil şu aşamada. Ama Ocak rakamları var. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela Çin'den gelen üretici enflasyonu verisi aslında Amerika için bir ölçüde çok da olumsuz değil gibi geliyor bana. Nedeni de Çin'de üretici fiyatları da 12.9'dan yıllık artışı %10.3'e düştü. Yani Çin de Amerika'ya ciddi boyutta bir imalat sanayinde satış yapıyor, ihracat yapıyor. Yani o zaman bu bir ölçüde Amerika'ya ihraç ettiği enflasyonu da biraz aşağı doğru çekebilir diye bir olabilir diye düşünüyorum.
Törpülemiş olacak Çin'deki düşüş, değil mi?
Evet.
Peki bir de şimdi altın tarafını da sormuştum aslında. Çünkü uluslararası piyasalarda ons altının fiyatı dolarla belirleniyor. Burada altının bir de baktığımızda hep dolara alternatif bir yatırım aracı aslında olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Nasıl yansır altın fiyatlarına?
Şimdi tam fiyatlara bakmadım ne oldu altının verdiği tepki, ama dediğim gibi ben altında biraz değerleme olabilir ama büyük çapta bir de, yani şöyle olabilseydi, yani altında biraz hafif artış olabilir çünkü Fed çok enflasyon çok güçlü olsaydı daha da altında artış olabilirdi. Ama ben çok da büyük değişiklik olmayacağını düşünüyorum. O anlamda ama altın piyasalarını çok ve hatta kripto paraları da çok takip etmiyorum. Orada da mesela bir ölçüde biraz iyileşme var. Orası da bir alternatif yatırım ve imkanı sunuyor. O anlamda da orada da biraz iyileşme olabilir. Ama şu anda bu var olan gemiyi çok sallamadan, sarsmadan gemi yoluna devam ediyor gibi gözüküyor. Beklentilerle uyumlu olduğu için piyasalarda çok büyük tepkiler olacağını sanmıyorum kısa vadede. Ama Ocak enflasyonu nasıl olur? O da beklenti. Yani benim burada şeyim, Yani bir ölçüde beklentilerle uyumlu olması Fed'in de işini şu anda son birkaç haftadır verdiği mesajlarla da uyumlu. O anlamda piyasa biraz sakin tepki veriyor.
Peki, çok teşekkürler Sayın Yılmaz. Şimdi Sayın Erdoğan'a da sormak isterim.
Aynı.
Piyasalara olan etkisini, yani Amerika'daki bu faiz artışı bizim cebimizi, bizim vatandaşımızı, bizim ülkemizin ekonomisini öyle ya da böyle etkileyecek. Tüm dünyayı etkiliyor çünkü. Nasıl yansır? Bunu sormak istiyorum. Şimdi bütün fonlar zaten çıkan çıktı diye açıkladı Sayın Yılmaz. Dolayısıyla o anlamda pek fazla etkisi sınırlı kalacaktır. Yine etkisi olacaktır ancak dedi. Bunun dışında piyasalara etkilerini siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bu öncelikle Amerika tarafında bir şey daha not etmek istiyorum. 2003-2006 döneminde konut kredisinde muazzam bir harekete sebep olmuştu düşük faiz dönemi. Ve arkasından az önce söylediğim gibi mortgage krizine başlatan, arkasından Lehman Brothers'ın iflasına giden olay yaşanmıştı. Şimdi bir şeye bakıyorum. Tüm mortgage, ipotek kredilerinin büyüklüğü bugünkü baktığım veriye göre 17.7 trilyon dolar civarında. Ben aynı veriye 2006'larda baktığımda 9.8 trilyondu. Yani kabaca iki katına gelmiş muazzam bir borç yükü var gene Amerika'da. Konut kredisi büyüklüğü.
Yine balon şişiyor mu diyorsunuz burada?
Çok çok evet. Şimdi böyle bir noktada yani dünyanın bir ülkesi refahını hızla yukarı çekiyor. Acı çekiyor, sorun var, o bu filan gibi bir şeyler oluyor ama o ülke ya muazzam bir şekilde konut kredisi başta olmak üzere çok çeşitli alanlarda parasal büyüklükte kendi ülkesinin refah düzeyini büyütüyor. Yani o ülke açısından baktığınızda kendi açısından doğruyu yapıyor. Ancak sonra ne olabiliyor? Buna karşı sizin parasal hacim ne diye bakıyorsunuz. 2 trilyon dolar kadar basılı dolar Amerika dışında tedavülde diye düşünün. 2 trilyon nakitte. Ancak M2 büyüklüğüne baktığınızda 21.5 trilyon dolar görüyorsunuz. Bu parasal hacme karşı, parasal büyüklüğüne karşı Amerika'nın sadece kendi konut kredisinde yarattığı doğrudan borç 17.7 trilyon dolar. Diğer tüm ticari borçlar, bireysel borçlar vesaire eklediğinizde kat kat büyük bir borç büyüklüğü var. Ve Amerika böyle bir atmosferde neyi başarmış? Demin söylüyorum, refah düzeyini büyütmeyi. Tam istihdama galiba geldik diyor. Değil mi bugün? Amerika tarafı resmi açıklama yapıyor. Galiba tam istihdamdayız diyor. Yani bu teoride hocalarımın, yani iktisatçıların özellikle bildiği teoride olacak denen bir şey diyebiliriz yani. Ama adamlar pratikte başarıyor. Şimdi bu bana şöyle bir konuyu getiriyor. Oyun teorisi kavramı var. Dünyada da bir oyun oynanıyor. Oyuncular var.
Ve bunlardan birisi refah düzeyini muazzam yükseltiyor ise Pareto optimaliteye göre en az bir diğeri diğerleri o ülkeye transfer yapmak zorunda kalıyorlar. Refah düzeyi transferi ve onlar sıkıntı çekebiliyor. O yüzden diğer ülkelerin tabii ki tedbirli olması gerekeceği bir dönem yaşayacağız. Burada ben hemen 2006-7 gibi olacak diye atlamıyorum. Henüz 2004-5 olabilir. O biraz 2 sene değil 3-4 seneye yayılabilir. Yani orta üstü bir büyüme dönemi dünya yaşayabilir. Türkiye bu sefer de bence sağlıklı bir şekilde sistemden yararlanabilir diye düşünüyorum. Yani herkesin hep korkarak korkarak yaklaşması yerine önümüzde faizler hafif hafif artarken %2-3'ler civarında bu sefer sütten ağzı yanıyor gibi olan Amerika faizi daha da hızlı arttırmayı düşünmeyebilecektir.
Yani bu bir fırsat da olabilir diyorsunuz. Hı hı.
Aynı anda siz demin altın fiyatlarını sordunuz örneğin. Bugüne kadar son 2 senedir korkmuş, gerilmiş toplumlar ve merkez bankaları altın rezervlerini yüksek tuttu bireylerde. Buradan sonra o kırılma yavaş yavaş gelirse faizlerin hafif hafif artmasıyla çok da ekonomiler bozulmayıp iyi yönde gidiyor olursa altında fiyatlarında ben aşağı hareket bekliyorum. Bir sene içerisinde ciddi bir aşağı hareket bekliyorum. Öte yandan kripto tarafında bazı kriptolarda güvenilirliği yüksek olan yerler daha fazla konuşulur olacak ve muazzam yukarı hareketler gelebilir. Güvenilirliği yüksek olan yerlerde ve devletlerin koyacağı bazı regülasyonlar, düzenlemelerle bazı kripto para taraflarında da veya borsa taraflarında da sıkıntılar yaşanabilir. O yüzden yatırımcıların seçimde dikkatli olması gerektiği bir süreçteyiz diye düşünüyorum. Ben de hocam gibiyim, ona yatırım yapmıyorum ama bizim görevimiz danışmanlık gibi bir anlamda fikir verebilmek. O yüzden takip ediyoruz konuyu hassas bir şekilde ama ben henüz kendimi yeterli güvende hissetmiyorum diyeyim. Herhangi birini bilmeden, eksik bilgiyle, bilgi yazılım altyapılarını bilmeden ben nasıl güveneceğim? Şimdi bir hisseyi sorsanız şirketinin nereye, ne zaman ne yatırdığını, EBITDA'sının ne olduğunu vesaireyi inceliyorum, bir yorum yapıyorum. İyi de
Çok doğru söylüyorsunuz hocam. Yani finansal kriterler vardır normalde yatırım yaparken. Bu kriterlere white paper deniyor ama hani onun altında yatan fikir nedir?
evet.
O kadar çok kripto para var ki binlerce var. Hangisi kalacak? Bana böyle biraz da bu Ponzi sistemi deniyor galiba, değil mi?
Doğru.
Ben biraz öyle görüyorum ve öyle değerlendiriyorum.
Tehlike.
Yeni giren olmadıkça kendi kendine çökebilecek bir sistem gibi görüyorum aslında. Dolayısıyla yatırımcıların da sizin söylediğiniz burada çok önemliydi o açıdan. Değerlendirme yapabilecekleri, yani verilere, altında yatan fikirlere bakıp yatırım yapabilecekleri noktada uyarmak lazım bir kez daha ve size de teşekkür ederim bu konuda da uyarıda bulunduğunuz için. Eklemek istediğiniz bir şey varsa çok az süremiz kaldı.
Teşekkür ederim. Bir şey daha var.
Buyurun.
Amerika'nın böyle dönemlerde ben genellikle ihracatını yükseltmek zorunda kalacağına inanıyorum. Öyle bir politikayı devreye sokması gerekecek. Yani faizi hafif yukarı çeken bir ülke dövizi kendisine çekiyor olacaksa bunun karşılığında muhtemelen ihracatı hızla yukarı çekip cari açığında da dengelemeyi yakalamak istemesi gerekebileceğini düşünüyorum. Bunu yapacak olan bir ülkenin de para değerinin artmasını beklemiyorum. Yani doların euro karşısında ben değer kaybetme olasılığının da yükseleceğine inanıyorum. Bazı finans kurumlarının dediği gibi öyle 1.08, 0.9 filan kazara sürpriz bir olayla Amerika'ya sıcak güvenli liman diye bakılırsa dolara hücum istisna olabilir. Onun dışındaki genel trend bence 1.16 1.21 arasına doğru gidecek bir euro dolar paritesidir. Bu geçmişteki 2-3 tane benzer dönemle karşılaştırdığımda da beni bu şekilde söyletiyor. O yüzden hani şirketler açısından da şey çok önemli.
Peki.
Euro'da mı duralım, dolarda mı duralım gibi bir anlayış.
Dolarda mı dolar mı? Evet.
Ben bir de bu arada çok sağlıklı giden bir kurumu ifade edeyim.
Siz Euro'nun daha değer kazanabileceğini söylüyorsunuz. Hı hı.
Borsa kurumumuz çok iyi bir şekilde idari anlamda şu anda yönetilmesi itibariyle halka arzlara yönelik de muazzam çalışmalar yapıyorlar. Bilgilendirme çalışmaları yapıyorlar. Halkın kazançlara katıldığı mekanizmayı çok güçlendirmesi gerekiyor Türkiye'nin. Bu anlamda da halk hani yatırım yapacak yer arıyor ya.
Evet.
Bizde sadece borsadaki şirketler değil, daha binlerce halka açılabilecek kalitede şirketimiz var. Ayrıca yabancıları çekebilecek bir imkanımız var ama bir tek orayı da başarmamız gerekiyor. Yani yabancı şirketler de bizim borsada işlem görebilir hale gelebilmesi gerekir diye değerlendiriyorum.
Gelebilir. Çok teşekkür ediyoruz. Koç Üniversitesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Kamil Yılmaz. Sağ olun efendim vakit ayırdığınız için, katkılarınız için ve Piri Reis Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Oral Erdoğan, size de çok teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar, ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok kıymetli bilgiler paylaştı her iki konuğumuz da. Bu bölümü burada noktalayacağız.